E kimse işten güçten sebep senle beş taş oynamaz madem. Sen de şeyh deden ile oynasaydın o vakit.
Koca şeyh oyun mu oynar çocuk gibi?
Sade çocuklar mı oyun oynar? Hepimiz oyun oynamaya gelmedik mi şu dünyaya?
Destur var mıdır?
Buyur Kasım Efendi. Hoş gelmişsin.
Hoş görmüşüz. Bir iki kelam etmek isterdim vaktin var ise.
Biz konuşuruz. Güllü müdür?
Yer sen anlarsın elbet.
Buyur hele Kasım Efendi. Otur şöyle.
Eğriyi hor göreydi. Hiç eğriyi yaratır mıydı Rabbim? Eğriyim diyen yarın doğrulur. Doğruyum diyen yarın eğrilir der şeyhimiz. Ne anlatır imdi Kasım Efendi dersin. Doğru da dersin. Lafın fazlası ziyan. Biz bir kusur işlemişiz Yunus Efendi. Binler işler bir sayarız ama pirdaşımız sanmaya ki tasarlayıp da işlemişiz. Hep hayır umuduyla iyilikleri ucuca eklesek de şerre vardı yolumuz. Diyeceğim, niyetimiz halistir. Bir kusurumuzu gördün ise affediver Yunus Efendi.
Kusur görenindir. Dahi söylediklerin gerçektir Kasım Efendi. Biz de aynı hisleri yaşarız. Konaktaki bir vazifemizden sebep. İyilikten maraz da doğar elbet. Ama yol bitmiş midir ki sonu hayır ya da şer ola? Hele görelim. Ne doğrular eğrile, ne eğriler doğrula.